Selam arkadaşlar, Keremnemo kanalına hoş geldiniz. Ben Keremnemo. Bugün Lego City...
You can drive, right? You gotta help me!
Dur abi, bir şey anlatıyoruz ya. Bugün Lego City oyununun ikinci bölümündeyiz.
Don't worry. You, left and forward.
Hemen başlayalım.
You, back and right.
Arkadaşlar Şef Danby beni şeye gönderdi.
You, left and right, then left a bit more.
Böyle bir...
You, keep doing what you're doing.
Burası böyle tıkanmış.
I like it.
Polisler tıkamış. Yanlış yaptıkları için. Evet, şu anda bizim Chase... Oo, bunları yönlendirerek böyle yaptı. <gasps> Biri çok hızlı geçti. Bu sahneyi yavaş yavaş hatırlamaya başladım. Abi <laughs> ne yaptın? Aa Natalya. O ne yapıyor?
You, man, I'm gonna need your car.
Hanımefendi bana arabanızı verin. <laughs> Çiziyor. İşte suratını attı. Oo, kovalamaca. Abla ne yapıyorsun ya? Nasıl bir sürüştür o? Dikkat et, dikkat et. Aa.
Natalia!
Natalia dur. Oho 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 oho. Arabasına yapışıyor. <laughs> Ay. Boyun. Düşüyor düşüyor düşüyor, düştü valla. Oh, İnanamıyorum diyor. Ha, kızdı. Niye kızdın?
You destroyed my car!
Ben yapmadım ki, o düştü.
Isn't wrecking my life enough for you?
You look exactly as I remember you.
<laughs> Don't try and sweet talk me. I had to change my identity because of you. I even had to change the color of my hair.
You weren't a blonde before?
Ha, saçın rengini o yüzden.
You what? Ugh. I'm going to my dad's cabin to say goodbye, and then I'm getting out of Lego City.
Will I see you again?
No!
Ne diyor? Üzüldü ya, yazık adam. Üzüldü. Ha, arama var. Ha, Eli.
What happened with the roadblock, Chase?
Oh, an out-of-control vehicle. Don't worry, I dealt with it.
Dur.
Okay.
Bir şey.
But I'll need a new car. I just, lost mine. Actually, it wasn't even mine.
No problem. Frank loses about 2 a week. There's a police vehicle calling point near a diner just north of you. It's been out of use a while, though.
And so you'd like me to repair it?
You catch on quick, Chase.
Aa, şurası varmış. Arkadaşlar bir dakika. Benim şu an kontroller biraz şaşırdı. Evet, kontroller biraz şaşırdı arkadaşlar. Ben şu kontrolü bir düzelteyim. Dur. Evet arkadaşlar, olayı hallettim ya, şey. Kontrolleri PlayStation kontroller moduna geçmiş. Ben anlamadım. Hemen şu hikayeye devam edelim. Evet.
Hi there. Do you know anything about that old vehicle call-in point?
Merhaba. Bu araba çağırma yeri hakkında bir şey biliyor musun diyor.
I can't worry about that. Look at my gas pumps.
Bundan endişelenmem diyor.
Them pieces.
Benim gaz pompalarıma bak diyor.
And no gas pumps means no customers.
Gaz pompaları yoksa hiç müşteri yoktur diyor.
Although, thanks to our famous pickled egg pie, the opposite is not true.
Bu ne ya?
If you fix them, I'll make it worthwhile.
Eğer onları tamir edersen ha, ben sana bir şeyler yaparız abi diyor. Üf, hemen karşılık bekleyin ya. İnsanlık bitmiş. Hemen karşılık bekleyin. Aa, şurası var. İnsanlık bitmiş arkadaşlar ya. Bakar mısınız şuna ya?
Thanks, yeah. I'm ruined, I tell you.
Al, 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 al. Bakar mısınız ya? Böyle bir şey abi mi ya?
Oktan hep vardı. Oktan hep var. O bir yakıt şirketi Legoların.
You did it. The diner is safe.
O Oktan aşağı öyle bir şey yok.
What can I give you? An ice cream, a hot dog, an ice cream hot dog.
Zeynep de burada arkadaşlar. Zeynep merhaba de.
I have a lot of those going spare.
Sesi az geliyor olabilir.
Oh, I know.
Ha.
You could have this super brick.
Oo, bunlar ay geri geldi.
It'll help with building that vehicle calling point.
Oo, efsane geri döndü. Süper brickler.
And I think there's another super brick around here somewhere.
Süper. Süper şeyler. Süper tuğlalar. Super brick değil o.
Super Break.
Super brick. Süper tuğlalar. Hemen yapar. Beklemek istemiyorum.
Whoa, that is cool.
Brrr. Abi çok güzel.
İşte ben buralardan bahsediyorum.
Tamam.
Bu
Agacım gider misin? Mor paralar arkadaşlar 10.000 veriyor. O yüzden onlar önemli. Bıç. Hayır, paralar gitti. Hayır. Bunu biliyorum. Bunu 10.000 milyon kez yaptığım için çok iyi biliyorum. O kadar iyi biliyorum ki çok iyi biliyorum. Evet, bu şuraya gidiyor. Yes. Yes. Çık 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 çık. Öyle ses geldi. Tık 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 tık. Ha, bir tane arabamız var yani. Ama bak burada bir tane daha var. Bundan direkt al o zaman. Trooper. Oktan. Oktan aşağıda bir şey sordu. Arkadaşlar Oktan hani Lego filmi 1'de Bay Başkan Oktan'ın sahibiydi ya, onu sordu.
Hey, Chase, there's another crime in progress.
Oktan burada ne var diye. Aha, suç var diyor.
Robbers have blockaded themselves on top of the Lego City TV building, and our officers can't get to them.
How can I help? You know I can't fly, right?
Yeah, but my Uncle Duke's the sheriff of Bluebell National Park, and he's got some of the department's old grapple guns, which are great for climbing buildings.
Aslında o amcası. Amcası Duke Bluebell Ulusal Parkı'nın Milli Parkı'nın şeyiymiş.
And falling off buildings. Which is why we stopped using them, right?
Well, if you don't think you're up to it.
Şerifiymiş. Hadi gidelim. Ha, orada grapple gun varmış.
Oh, I'm up to it.
Yes be.
Great! I'll tell my uncle you're on your way.
Bayılırım. Tamam, amcama senin o yolda olduğunu söyleyeyim diyor. Arkadaşlar kendilerini TV kulesinin böyle balkonuna kilitlemişler.
Nah, they'll be fine.
Hayır olmaz şimdi. Kendilerini TV kulesinin balkonuna kilitlemişler. Bunların da officer yani polisler bunları alamıyor, gidemiyormuş oraya. Bu da diyor uçmamı beklemiyorsun herhalde benden değil mi yani diyor Eli diyor. Evet tabii ki diyor ama yani grapple gun alabilirsin diyor o. Arkadaşlar bir şeyler fırlatıyor, kanca fırlatıyor, kanca tabancası alabilirsin diyor. Yani gitmem lazım. Aha, bulduğum şeye bak. <laughs> Dumby Patrollo. Abi şuna bak. Dumby Patrol. Ha, Dumby'nin şey arabasından. Treni var mı bunun? Ya neyse. İnşallah gitmez. Evet, hikaye devam. Evet, müzikler eşliğinde.
Aha, sincapı var.
Sir? I'm Chase.
Merhaba efendim, ben Chase.
I think Ellie told you I was coming.
Elias bizim şuraya geleceğimi söylemişti.
She certainly did.
Yani. Tabii de bunu dedi diyor.
Nice to meet you, Chase.
Seni tanıştığıma memnun oldum Chase.
Duke Huckleberry's the name, and I know all about you.
Adım Duke Huckleberry'dir ve
Excuse me for saying so, 'cause I know you made a mistake.
Huckleberry adamı.
But shipping you off sure seemed a bit hard, especially as you got that witness to come forward against you.
Abi sincap atladı suya. Abi sincap suya atladı. O yok artık. Kocaman kocaman şey buldu.
Yeah, well, I learned from my mistakes. I won't do anything that stupid again. Whoa!
<laughs> Aptalca bir şey yapmayacağım dedi ve suya düştü. <laughs> Önüne bak.
You okay?
İyi misin diyor.
Yeah, fine.
<laughs> Bakalım bak.
Do you have a grapple gun with you?
Grapple silahınız var mı diyor.
I sure do. You're welcome to one of those useless pieces of junk. Darn things didn't help me one little bit with old Bessie.
Bu hurdalardan bir tanesi istiyorsan tamam mı diyor. Old Bes, yaşlı besin.
Huh?
Striped bass, gray, about yay long.
Yok.
Ooh.
Ben bir şey demem bu şeye.
What?
<laughs> Yedi yedi yedi. Balık bunu yedi.
Nothing. Anyway, I better go. I've got to go arrest some robbers.
Biraz adamları yakalayalım diyor.
Sure. Good luck with that grapple gun.
Hırsızları. İyi şanslar.
These things can be tricky to use. Whoa!
Biraz zor olabilir bunları kullanması diyor. Tricky neydi ya? Tricky. Grapple gun unlocked. Yes. Let's go. Let's go. Ha, şurada araba da var. Ücretsiz. Güzel. Ha, bu bahçıvan var. Aa, yes gitmemiş. Allah'ım.
Yeah!
Evet. Tren de var. Vallahi çok güzel. Allah'ım. Neyse treni kapat. Nani nani. <laughs> Az mı sen yapmak istiyorum. Ah ah, daha telifsiz.
Hey, Chase.
Ha.
There's a hitch.
Yeah, it did seem to be going surprisingly smoothly.
Burada bir hiç var. <laughs> There's a hitch tabii ki de hiç demek.
What's the problem?
We've got conflicting reports about which building the robbers are in now.
Ha.
The chief's got officers searching them on foot, but I think you can speed things up. If you can get onto the roof of the burger joint I've marked on your map.
Then I can use my scanner to figure out which building they're in, right?
Exactly. Good luck, Chase.
Ha. Şef birkaç adam ayarladı ama bence sen bunları daha hızlı yaparsın dedi. Bana güvendi Eli. Ben de işte burgercinin üstüne çık, oradan bak, tara her yere dedi. Tamam. Hemen yalnız bu çok uzun sürecek gibi ya. Oh. Bir de yani bu araçla evet bayağı uzun sürecek gibi. Hadi abi gidelim. Geldim mi? Ne olur geldiğimi söyle. Yarım saattir yola gidiyorum. Abi gözünü seveyim gideyim artık ya. Yeter ya, bu ne? Koş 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 koş. Aynen burası burgerci bak. Aa, orada merdiven var. Let's go. Tamam artık o kadar. Aynen aynen. Aa tamam. Ha şey ben. Aa daha gerçi o yok gerçi. Tamam, ben hikayenin benim aklımda kalan başka kısımları var arkadaşlar. Ses taraması falan var. Aa, dur, spoiler vermeyeyim şimdi. Yok bir şey arkadaşlar, yok bir şey. Spoiler vermeyeyim şimdi. Önden böyle bilgi vermeyeyim. Spoiler da demeyelim. Ön bilgi vermeyeyim şimdi. Önden böyle heyecanı kaçmasın. Sonradan videolarda öğreneceksiniz.
Ama oyun gerçekten çok güzel akıyor. Şimdi zıpla. Zıplayalım.
All right, let's see where you guys are hiding.
Yorunun sözü. Evet, tamam yani bu kadar da belli etmezsin herhalde. Şöyle 4 kişiler tamam. Hepsini suspectledim. Tamam ama tamam yapmadım mı? Tamam hepsini. Aa, tamam bir tane suspectlesem yetiyormuş.
Got them. Time to get those low-lifes off the high-rise. Huh. I should probably steer clear of cheesy one-liners.
Hayır. Lütfen bunu yapacağını söyleme.
Ellie, I've located the robbers, but I'm going to head up the building next to them instead. That way, I could jump across from its rooftop and have the element of surprise. Or, if I don't make it, a week off work in the infirmary.
<laughs>
Enjoy the hospital food, Chase.
Eğer binaların arasında zıplamam gerek. Eğer zıplayamazsam hastanelik olacağım diyor. Bir haftalık hastane izni alacağım, rapor alacağım diyor. Kız da dedi. Hastane yemeğin tadını çıkar diyor. <laughs> Abi gözünü seveyim yapma bunu. Evet, Special Assignment 1. Some Assault. Biraz assault yani taarruz mu? Hani assault rifle falan var ya, taarruz silahı. Acaba onun gibi bir şey mi? Some assault. Hani mantık yürütmeye çalışıyorum. Evet.
Ooh, it's a good thing I don't have vertigo or some other ridiculous phobia.
Böyle bir şey var mıydı oyunda? Ha, vertigo moment.
Bonjour.
Bu şey.
French parrots!
<laughs> Fransız papağanlar. <laughs> Ben bir şey hatırlamıyorum. Ya abi. Papağan çıkıp bonjour.
I'm not as fit as I used to be.
<laughs> Yes tabii.
I think I'm gonna faint.
I'm gonna. Allah'ım ya.
There better be some way across to that building.
Yes tabii öyle yazıyor bir de. Yes tabii. Ne kadar güzel kullanıyorsunuz dilinizi.
Woohoo! Well, this grapple gun is great!
Oo, çok güzel hareket yaptım. Aa bunlar ay! Ay düşüyordum valla.
Woohoo!
Woohoo!
Okay, now I'm feeling slightly nauseous.
Let's go, let's go, let's go. Hadi hadi hadi, hadi. Hızlı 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 hızlı. Devam devam devam. Dın dın. Dın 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 dın. Ağzımda müzik yapayım mı? Olayı berbat ediyorum ya. Harbiden. Abi müziği ben size müzikte bırakayım. Müziğin adı The Rooftop. Size de linki koyarım ya. Görevdeki müziğin adı diye. Linki kesinlikle bakmanızı öneririm. Bu oyun müziklerini yapanlar var. Yani yayınlayanlar var. Ya kesin bak mavi beyaz. Tamam abi. Bu kadar değerli belli etmezsin. Parkur blokları bunlar.
Ah, well, that furniture looked tacky anyway.
Tamam ha. Budur. Bu kadar da belli etmezsin.
Ah!
Wow, çok uçtuk, çok uçtun. Çok uçtun. Abiler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam değilseniz oğlum.
Everyone scram!
Gösteriş olsun diye öyle yapıyor.
Yani gösterişler.
I'm not gonna let those thieves get away.
Yok hayır aynen. Oraya bir bak diyor oyun. Hadi bakayım kovalamaca başlasın. Hoppa. Hatırlıyorum artık. Bunları hatırlamayan da ne bileyim yani. Oynadık daha önce. Geç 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 geç. Bunlar gıcık ediyordu ya. Tutturamazsanız aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Al. Şu bir.
One down, the rest to go.
Yaz abi. Rest to go. Var mı? Yok. Yukarı çıkmayacağız herhalde. Aşağı ineceğiz aynen. İki tanesi var yanıltıcı olabilir arkadaşlar. Ben bir kez yanılmıştım. Hiç siz de yanıltamadıklarımızdan mısınız? Hop zıpla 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 hızlı hızlı. Zıplayalım. Yoru hep öyle diyor Valorant'taki.
Wow, I didn't even realize I was a gymnast.
Gymnast. Gymnast. Öyle diyor. Gymnast. Let's go, let's go. Hadi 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 hızlı. Hızlı karşı seni bekliyorum. Hadi. Hadi bak. Hadi abi niye ortalıkta yok? Nerede bu millet? Neredeler? Abicim tam ha şu. Yani. Valla takıldım. Ha tamam buradaymış. Biraz daha açık görüşmem lazım galiba.
Don't mind me.
İleri gör. Ne denir ona? Çok görüşlü mü?
And that makes two.
Bir şey, bayağı bir şey olmam lazım ama. Let's go, let's go. Bu iki. Bu oldu iki diyor. İki. Aha yorulmuş bu. Gel gel hemen seni şöyle yapıştıralım. Üf kırdın kırdın.
And there's number three. That just leaves the leader.
Kırdın. Hoppa.
Stop!
Dur. Bak bak bak. O hareketleri ben yaparım.
I guess he's gonna be a bit harder to catch.
Sakın sen yapmaya çalışma. Evet bu galiba bir tık daha zor olacak bunu yakalamak diyor. Bas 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 bas. Bunları da atalım. Vallahi bunlar koku yüreğimdi benim ya. Aa, tuş kıran. Bunlar tuş kıran. Uy. <laughs> O ses neydi? Sen mi çıkardın o ses? Chase. O ses Chase gelmiş olamaz.
So long, cop. Good luck getting over here.
Buraya gelirken iyi şans ya.
I can see what appears to be the leader of the gang of robbers stood on one of the rooftops.
Aa, helikopter geldi. Ha.
He seems to be waving at someone.
It'll take more than that to stop me, mister.
Ah! Why did I have to open my big yap?
Wait, I've just seen a member of the Lego City PD swing into the fray.
Vay be.
It looks like this pursuit will end in an arrest. This is Conrad Peters on the scene for Channel K News.
Ha, Channel K diyor. Adam bir tane adam görüyorum. Lego City Polis Merkezi'nden diyor. Galiba yakalayacak bu adamı diyor. Şimdi merkeze bağlanıyoruz diyor. Evet ne oldu?
Oh, come on, give up Already.
Bu Adamı patron.
Patron evet. Şu an patron değil, hayır yani. Bu çetenin lideri. Patron daha büyük arkadaşlar. Patron ben de hatırlamıyorum. Patron kimdi ya? Patron Rex Fury işte, aynen ha. Bizim yapmaya çalıştığımız kişi. Rex Fury.
Kızı kaçırdı.
Aynen. İleriyi söyleyeyim.
Gözlüklü.
Onları söyleyeyim.
Help!
Ha, düşüyor.
Help me! I don't want to fall! I got a wife and two goldfish!
Düşmek istemiyorum diyor. Düşersen zaten bir eşim ve iki tane çocuğum var diyor.
Tell me who you're working for.
It's George!
İsmi ne diyor? George.
George Todd Benson Berry?
Ama kimin için çalışıyoruz dedik? George. Sallama, o kadar büyük bir soyadı yoktur.
Aw, come on.
Hadi ama.
I can't tell you.
Bunu sana söyleyemem diyor.
He'll take me apart.
O beni lime lime eder diyor.
All right, I work for Rex Fury.
Tamam ben Rex Fury için çalışıyorum diyor ha. Rex o nerede?
I don't know. I never see him.
Bilmiyorum, onu hiç görmedim.
He just phones me.
Sadece beni telefon arıyor.
Then who would know?
Search me. Maybe Blue. He's the fixer in Albatross Prison. Go see him. Just don't let me fall.
Benim lütfen düşmeme izin verme diyor. <laughs> Patrondan.
You seem very well informed for a car thief.
Yeah, well, I pick things up.
Not anymore, you don't.
Evet. Bir araba hırsızına göre çok daha bilgilisin gibi duruyor.
George Fartar Bensonbury?
Ne?
Hey, long time no see, Dave.
Yok artık. George Porter Benson Bory diye bir şey varmış. Biri varmış. <laughs> Yok artık. The rooftops level complete. Replay unlocked. Dum dum çıktı çıktı dum dum çıktı ten ten ten. Çıktı. Hadi geç buraları, geç buraları, geç buraları. Geç buraları, geç buraları. Tamam Lor geç artık. Hadi hikayeye devam. Burası o chapter bitmiyor herhalde. Ama müzik de çok güzel oyunun. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Ha. Free running, free running'i açtın. Ha. Evet açıldı, belli artık o. Yeni chapter'a geçme de bu videoda devam edelim lütfen. Oyuncum. Oyuncum. No yeni chapter, no yeni chapter. Ha, replay level. Yani level'i yeniden şey yap, yeni level tekrarla buton çıktı. Bir daha gidebiliriz. O arkadaşlar hani çiçekler falan vardı ya. Kapılar falan vardı açacak. Onları açmak için tekrar gelip böyle karakterleri açabiliyoruz arkadaşlar. Karakterleri. Evet, go directly to jail. Doğrudan hapse. Arkadaşlar chapter 3 başladı. Bu yüzden bu videonun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Frank beni arama.
Hey, Chess! I
Saw you on the TV news.
Seni televizyon haberlerinde gördüm diyor.
You looked a little pasty. Did you get a lead?
Yeah, straight to Albatross Prison. Do you know how I can get there?
Oraya nasıl gideceğimi bilmiyorsun diyor.
Ooh, Chief won't like that.
Albatros.
He's closed the file on Rex's escape.
What if the chief didn't know?
I don't know. I'll go ask him.
No, wait!
Hayır. Çift bilmesin.
Look, is there a way of getting there without the chief finding out?
Okay, there's one way you can do it. First, you get on the ferry at the jetty behind the police station.
And then?
You don't tell the chief about it.
You... <sighs> Thanks, Frank.
<laughs>
I'll see you later.
Okay, good luck.
Ona sakın bahsetme diyecekti.
And if you speak to Ellie, tell her I said hi.
Tamam arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.